Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Mami ile birlikte tekrardan karşınızdayız. Bugün büyük bir dev proje yapacağız. Mami ile birlikte bayağıdır yapmak istediğimiz ama yapamadığımız, bugüne kısmet olan bir şey yapacağız. Mami'cim bugün bu videoda neler yapacağız?
Nereye yapacağız abi? Gel ne yapacağız biliyor musun?
Tamam.
Tarlaya bak abi, küçücük. Doymuyoruz abi.
Evet, ne bize ne de hayvanlara yetmiyor bu tarla. Arkadaşlar Mami ile birlikte bu tarlayı büyüteceğiz. Tarlayı büyüttüğümüz gibi şu hayvanların görmüş olduğunuz bölgesini de büyüteceğiz. Yalnız çok farklı bir şekilde yapacağız. Şu görmüş olduğunuz bizim eski evimiz. Bir önceki videolarımızı izleyenler bilir. Şu eski evimizi büyütebildiğimiz kadar tarla ile birlikte büyütüp hem tarım arazimize hem de hayvanlara çok daha büyük bir yer yapacağız. Geniş, ferah ve şöyle söyleyeyim, tarlada şurası sadece buğday olarak kalacak. Bulabilirsek şuraya havuç ve diğer toprak mahsulleri e, şeylerinden ekleyeceğiz işte. Mamicim videomuz çok yorucu olacağından dolayı hemen senle e, diyeceğim bir şey yoksa ormanlık alanına gidelim. Çünkü biliyorsun bu videoda bol bol oduna ihtiyacımız olacak ve o odunları toplayıp hepsini gelip dönüştürüp çit ve diğer tahtalara çevirip işimize başlayabiliriz.
Evde bayağı odun toplamıyoruz abi. Çünkü büyük bir iş yapacağız. Hem de çok yorulacağız.
Evet, bayağı bir büyük proje var arkamızda. O zaman Mamicim hadi üç dediğim anda ormanlık alana dalalım ve bol bol odun toplayalım.
Bir, beş.
iki, beş ne amına koyayım. Ne?
<laughs> Abi diğer tarafa mı gideyim, burada mı?
Gel gel birlikte kasalım. Bol bol odun kasalım.
Geliyorum.
Bayağı bir odun var. Bu orman bayağı bir gelişmiş. Şöyle şunları hepsini toplayalım bir yandan.
Evde abi.
Bayağı bayağı kaç stack olması lazım Mami? Şöyle şunu kırmayacağım.
Abi bir beş istek olsun ya.
Beşer tane değil mi?
Evet.
Tamam, beşer tane stackleri toplayalım. Umarım o kadar çıkar ormanda.
Buranın başkanına söyledik abi. Buraya şikayet ettik. Burada ağaç olmuyor. Doğa yok falan yok. Şikayet ettik abi.
Evet. Ha gayret kırın.
Buraya geldiler, ağaç çektiler.
Tamam, onu da aldım bir şekilde. Şunu da alalım. Arkadaşlar orman bayağı bir büyük. Beşer tane sterk verir mi bize bilmiyorum ama Mami ile birlikte bayağı bir odun kasmamız gerektiğini biliyorum sadece. Ben yarım sterke geldim bile Mami.
Ben de geldim abi. otuz beş tane.
Tamam, toplayabildiğimiz kadar toplayalım seninle. Şu ağaçların çalıları biraz engel, engel oluyor insana. Burada arı kovanı var.
Aa, sakın kırma abi. Arılar sana saldırıyor.
Saldırır mı gerçekten?
Evet yok, sokuyorlar.
Baksana uçuyor.
Denesen abi. Bir tane kır.
Yok, peşime verir sonra. <laughs>
<laughs>
Şu ağacın gövdesini bulamadım. Arkadaşlar bayağı bir odun toplayacağımız için video bayağı bir uzun olacak. Onun için biz Mami ile birlikte buraları keserken siz de burayı hızlandırılmış bir şekilde isterseniz izleyin. Biz Mami ile hem sohbet edip hem de burayı böyle tek bir odun bırakmayacak şekilde kasacağız. Mami'cim ben de bir stack oldu, ikinciye geçtim bu arada.
Ben de geçtim abi, ikincideyim.
Tamam o zaman hadi şu andan itibaren arkadaşlarımız bu videoyu burada hızlı bir şekilde izlesinler.
Arkadaşlar burası bitti. Biz de şu an karşıya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu sol taraf bitti, sağ tarafa geçeceğiz şimdi. Mami ben direkt havuza atlıyorum, dayanamıyorum, hava çok sıcak.
Aa ben de geliyorum abi. Bekle beni.
Gel gel gel. Buraya da küçük bir köprü yapmaya ne dersin sonradan?
Aa evet abi olur.
Olur değil mi? Gidiş gelişlerde sıkıntı yaşamayız böylelikle.
Şuradan böyle. Evet.
Mamicim bende kaç sterk oldu? Şöyle üç buçuk galiba. İkişer tane daha toplamamız lazım ama etrafımızdaki odunlar şu an tükendi gibi görünüyor. Baksana şuraya.
Ben dört, dördüncü siteye geçtim abi ben.
Tamam, sen neredesin? Benim de kasmam lazım.
Lav'ın yanındayım abi Lav'ın.
Ben biraz daha ilerleyeceğim.
Neredesin?
Bizim evin orada, daha doğrusu ahırın orada iki tane ağaç var. Gözü onlara diktim.
He tamam. Burada daha bayağı var. Güzel.
Ağaç bulmam lazım. Ağaç bulmam lazım. Açılmam lazım biraz daha.
Gel abi benim tarafa gel. Buralarda biraz var. Arkadaşlar biz ağaç kırarken siz de iki saniye daha ayırıp like atıp abone olmayı unutmayın.
Vallahi çok güzel olur. Bir sonraki videoda lazım olduğunda hemen bulabilelim.
Aynen. Ve doğayı koruyoruz.
Aynen öyle. Aa, Mami her canavarlar gelmeye başladı. Fidanları ekelim bence.
Aa zombi ordusu.
Şimdilik elimizdeki odunları bir götürelim. Yetmezse tekrar geliriz.
Tamam abi geliyorum arkandayım.
Akşam oldu. Ben gidiyorum ahıra doğru.
Canavarlar geldi.
Arkadaşlar şimdi akşam olduğu için canavarlar etrafımızı sarmaya başladı. Mami ile birlikte hemen yataklarımıza, şu dubleks evimize. Bu arada bunu da izlemeyenler bir önceki videomuza gidip izleyebilirler. Dubleks evimize gidip yatacağız. Sabah olduğu zaman hemen büyük projeye başlayacağız Mami ile birlikte. Mami gel. Kırmızı halı, baksana şuranın güzelliğine, şu evin güzelliğine bak.
Geldim abi. Bak bak gelişe bak. Günaydın abi.
Hey, günaydın, bu sefer gerçekten gündüz olmuş Mami. Şöyle hemen bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Direkt havuza atlayalım Mami.
Hemen yıkayalım abi.
Gel buraya.
Gele bu.
Oh güzel. Mami sen git, hemen arkandan geliyorum ben de.
Tamam abi ben gidiyorum. Seni bekliyorum orada.
Tamamdır. Tamam, orada beni bekle, geliyorum hemen.
Tamam. Abi hadi nerede kaldın ya gelsene.
Geliyorum, arkandayım.
Nereden nereye yapacağız abi?
Mami önce sence tarlayı mı yapalım yoksa ahırı mı genişletelim?
Ee, bence ilk önce ahırı yapalım abi. Sonra tarlayı şuraya yapalım.
Önce ahırı.
Evet.
Tamam, masalarımızı ben şöyle hemen şuraya... Yok bir saniye, burada çalışma olacağı için masayı şuraya koymayalım. Arkaya koyalım masalarımızı, çalışmalarımıza oradan başlayalım.
Tamam.
Gel. Masalarımızı şimdilik şuraya koyuyorum. Çalışmalarımız buradan olacak. Ee, öncelikle ahırı yapalım dedin öyle mi?
Evet abi. İlk önce ahır.
Onun için meşe tahtasına ihtiyacımız olacak. Mami ben hemen üç tek yaptım şimdilik. Sen de bir üç tek yap. Kalsın onlar.
Ben de yaptım abi.
Tamam. Ee, o zaman e, evi şimdi yıkmamız lazım. Şu hayvanların sesinden bir şeyler duyabilirsek birbirimize iyi olur.
Tamam.
Mamicim şimdi ee, ben diyorum ki ahırı şuradan itibaren kıralım. Şu köşesinden. Sen ne düşünüyorsun?
Köşeye mi? Full full kıracağız değil mi?
Bak şuradan itibaren içeriği dahi, hatta bir şey söyleyeyim mi?
Heh,
Ee, nasıl yapsak? Yarısından itibaren kıralım bence. Yarısından.
tamam.
Yarısından itibaren kıralım. Ondan sonra sola doğru ahırımızı genişletelim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Abi dikkat et düşme.
Hayır! Ah be Mami. Bu arada böylelikle buradan aldığımız odunlar da bize ekstra bir odun sağlayacak. Yani böylelikle daha fazla odunumuz olmuş olacak.
Evet. Malzeme israfı.
Aynen öyle. Geri dönüşüm. Ben alttan kırmaya çalışacağım. Hatta dur.
Haydi düşeceğim.
Mami! <laughs> Tuzağa düşmedi.
Evet sonunda kaçtım.
Aga be. Arkadaşlar değişik oldu ama evimizin, daha doğrusu ahırın yarısını kırdık. Çok değişik duruyor ya. Şuraya baksanıza. Ahırın yarısını kırdık.
Bakayım.
Diğer yarısı kaldı. Ee, şimdi ne yapacağız? Tabii ki hmm, şu ortadaki duvarı da kırmamız lazım Mami'cim. Çünkü bayağı bir genişleteceğiz biliyorsun ahırı.
Hadi kıralım abi.
Şuradan itibaren de bu duvarı kıralım. Baştan sona.
Mami, düşürdüm seni.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ahırımız şimdilik hiçbir şeye benzemedi. Çok garip duruyor. Mamicim kastığımız odunları hemen şöyle senle e, öncelikle ahırımızın alt zeminini yapalım. Nereye kadar genişletecektik senle? Şuraya kadar olsun mu?
Abi bence benim olduğum yere kadar olsun böyle.
Dur bir saniye.
Ora fazla büyük oluyor.
Sen şurayı yapalım. Nasıl olur? Tam şu nokta.
Olur abi.
Tamam, buradan itibaren böyle uzunluğunu da belirleyelim seninle o zaman. Nereye kadar olsun?
Evet. Ee, şu çizgiye kadar olsun mu? Şuraya kadar nerede?
Uzunluğu da önemli bizim için. Ee, çünkü artık hayvanlar burada yaşayacak.
Abi şu olsun mu bak. Bura mesela yaz geldiğinde ısınmak için girdikleri olsun.
Bence Mami şu alanı da değerlendirmemiz lazım. Şu boş alanı var ya. Şöyle olsun.
Hı,
Beni dinle, şöyle yapalım bence.
tamam.
Pişman olmasın. Aklında güzel bir şey var. Tamam. Şimdilik hayvanlarla birleştik. Sen istersen buranın zeminini Mami, zeminine bayağı bir odunumuz gidecek bu arada. Doldur altını komple odunlarla.
Evet.
Şundan alayım.
Abi şey mi yapsak?
Heh.
Hani böyle hayvanlar çimende yaşıyor ya.
Evet.
Altı çimen mi kalsa böyle otladılar falan.
Aslında mantıklı olabilir. Sen ne düşünüyorsun?
Evet evet tahtana yapmayalım.
Tamam, o zaman zeminini geri alalım.
Sa- evet. Sadece etrafını kapatalım. Bir de çatısını üşümesinler diye.
Köşeleri, evet. Tamam, okey. Köşeleri kalsın. O zaman altına karışmıyoruz. Şimdi e, Mamicim sen de diğer köşeye git.
Evet abi. Tamam abi.
Yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Yani şu anki evimizle aynı boyuta getirmemiz lazım. Şu anki ahırla.
Yüksekliği iyi yeter mi abi? Aa! Kim vurdu?
Yüksekliği.
Abi biri bana vurdu.
No. Kim sana vurur ya?
Bak ok attı.
Aa Mami sende ok var. Ne oldu?
Evet kolumdan vuruldum kolumdan. Biri vurdu abi.
Kolundan mı? Seni aşağı mı attılar? Ne yaptılar?
Abi biri bana ok attı.
Allah Allah. Canavardır ya, etrafta var mı?
Etra-
Baktın mı?
Göremedim ki abi, gel etrafa bakak ya, biri var.
Gel. Emin misin?
Evet evet biri var abi. Bak elime bak, ok attı bana.
Evet, şu anda sende ok var. Herhalde seni vurduktan sonra aşağı mağaraya düşmüş olabilir ya. Gel bence kaldığımız yerden devam edelim. Mağaraya.
Geliyorum abi, İnşallah mağaraya düşmüştür.
Mağaraya düşmüşse kesin ölmüştür o.
Yesinler onu.
Geldim.
Aa düştüm.
Şimdi evin çatısını yapacağız. Ahırın çatısını yapacaktık değil mi?
Evet abi geliyorum ben de.
Ben kapatmaya başladım bile. Tamam. Bu da son blok. Okey. Mamicim ahırımızın çatısını da çok güzel bir şekilde yaptık.
Tamam hadi abi.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi aşağı ineceğiz abi.
Şu fazlalıkları bir alalım buradan.
Evet ilk önce bunları kıralım bir.
Tamam. Okey.
Kırdık.
Sırada ne var?
Sırada abi şöyle içeri gelin gel.
Oo, şuraya baksana.
Şu ze- zemin kalsın mı abi?
Zemini senin dediğin gibi ottan kalsın. Karışmayalım. Doğal olsun.
Tamam.
Zemini o zaman burayı da kıralım.
Balta var mı fazla?
Yok da eve gidelim abi, yapalım gelelim hemen.
Hem sabah olmuş olur, tekrar uyumamız lazım.
Evet hadi gidelim. Koş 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 koş.
Hadi bakalım. Aa, benim yatağıma geçmiş Mami.
<laughs> Günaydın abi.
Günaydın. Günaydın Mami. Şimdi ne yapacaktık?
Nasılsın abi?
Ee, hiç sana bırakın Mami, hemen şey yapmamız lazım. Balta yapmamız lazım. Bu videoda bayağı bir baltaya ihtiyacımız var.
Gel abi buradan demirleri alalım. üç tane üç tane demir al abi.
Nerede demirler? üç tane alalım. Tamam, şu fazlalıklar kalsın burada. Aldık demirlerimizi.
Ben de alayım abi bir saniye. Gel abi gidelim hadi. Şu masada abi çubuk yap kendine.
O zaman ne yapalım? Ee, camlarını belirleyelim. Camlarını yapalım. Şöyle.
Evet abi belleyelim şu.
Kaç tane olsun? Ee, şöyle to- totalde Mami örnek bir cam yapacağım. Şöyle olsun ve çit koyalım buraya. Şöyle.
Aa olur abi, evet güzel. Ama küçük olduğu için üç olsun öyle.
Çit var mı elinde? Hayır hayır. Şimdi tamam, o da olur. Ee, şey yapacağız şimdi. Kaçar tane aralıklarla yapalım? Bu üç tane oldu. bir, iki, üç. Sonra şöyle yapalım. Üçer tane aralıklarla üçer tane genişletelim.
Tamam.
Tamam. Oraya da tamam. Bu duvarın şimdilik böyle yeterli. Tavuk kümesi yapmamız lazım ayrıca. Şu kapının burayı artık iptal ediyoruz. Şurayı dolduralım. Hayvanları artık içeriye salalım. Tamam, bu duvarı da ördük. Mami değişik oldu ama güzel oldu. Bence hayvanları salalım gelsinler. Kaçabilecekleri bir yer yok değil mi? Şu kapıyı da iptal edelim.
Yok abi kaçabilecekleri yeri yok.
Tamam, sal gelsin hayvanları. Sal gelsin.
Böyle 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 böyle.
Kır hatta çitleri.
Abi bir dakika dur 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 dur, bekle.
Ne oldu?
Ee, yerleri hangi inekleri nereye koy, tavukları nereye?
Aa evet. İnekler o zaman direkt bu bölgeye gelsin.
Tamam.
Bak dur. Ee, ortaya çit. Bu arada iyi ki hatırlatın. Çit var mı? Çit yapmamız lazım.
Çit yapa- yaparız abi bir saniye çalışma masasından.
Çit. Hemen bir çit yapalım seninle. Şu çitlerden alalım bayağı bir. Tamam. Mami.
Efendim.
Ee, şimdi dikey mi yapalım yerlerini yoksa yatay mı? Dikey yap. Şöyle yapalım.
Ee, nasıl?
Bak mesela bu bölge ineklerin olsun. Şuradan.
Tamam.
Şurası senin olduğun bölge ineklerin olacak.
Olur abi.
Hatta inekleri artık ben şuradan salacağım ki gelsinler Mami.
Evet sen oradan sal inekleri. Gidin hadi özgürlük.
Gelin bakalım. Yeni evinize gelebilirsiniz.
Buğday getiririm abi ben.
Gel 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 gel. Hepiniz dışarı. Yeni evinize gelebilirsiniz. İnekler buyurun gelin. Gelin bakalım, sevecek misiniz yeni evinizi? Gel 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 gel. Herkes içeri, herkes içeri.
Geldim abi. Al abi buğdayla çek hemen gelirler.
Mami ver buğdayı bana sen.
Gelin bakalım buraya. Hadi takip edin, takip edin, takip edin. Gel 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 gel. Hepiniz Mami arka kapıyı kapat. Eski evleri. Gel gel gel. Hepiniz beni takip edin.
Bunlar hepsi senin abi, kapat orayı.
Kapatabilirsin kapıyı. Hepsi beni takip ediyor. Tamam. Artık burası sizin yeni eviniz. Umarım beğenmişsinizdir. Mami biz içeride kaldık.
Umarım. Nereden?
Şurası. Şurası.
Tamam.
Olsun mu?
Olsun abi.
Olsun. Koyunlar da şu bölgeden olsun. Ben de bitti.
Yapıyorum abi.
Ben de birkaç tane almam lazım. Tamam. Şimdi çitlerimi alayım ben de. Şöyle. Alabildiğim kadar. Üf, bayağı oldu lan. Baya baya çit oldu.
E fazla aldın abi.
Neyse olsun gel. Tamam, burası da koyunların olduğu bölge olacak. Şöyle bir şuradan çıkayım.
Tamam.
Kapıyı biraz daha genişletmemiz lazım. Bir saniye.
Kır abi orayı kır.
Çekilin çekilin, zarar görmeyin. Çıkın hepiniz yeni evinize gidin hadi. Aa, bir tanesini yanlışlıkla öldürdüm.
Aa hayır.
Gel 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 gel, takip edin. Kuzucuklar beni takip edin. Gelin yeni evinize götüreceğim sizi. Burayı da mı kır... Mami burayı da kırmamışsın.
Nereye abi? Aa oraya mı?
Sen bunları çek. Ben kapıları, çitleri hallediyorum.
Gelin gelin gelin.
Takip edin. Beni takip edin. Herkes en arkadaki sende. Gel buraya. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Hepiniz gelin. Mami oraya mı koyacaksın onları?
Buraya mı abi?
Fark etmez, seç bir yer. Orta mı olsun orası mı? Orta olsun.
Bence orta olsun ya.
Orta olsun. Gel bakayım. Sen ben arkaya çitlerini şuraya yerleştiriyorum.
Tamam. Bir de değilleri de getireyim gel. Gel.
Al onları da.
Ben tutuyorum abi, sen orayı kapat.
Şuradan itibaren olacaktı. Ahırın genel görünümü. Mami şimdi ortadaki gereksiz odunları kıralım.
Tamam abi.
Mamicim şurası.
Efendim.
Okey, şimdi buradan kırabiliriz. Tamam. Aynen öyle. Burayı hepsini kıralım. Okey. Arkadaşlar şimdi tavukları oradan çıkarmamız lazım işlerimizi tamamıyla yapabilmemiz için. Mami bunların hepsini sen bir çağır bakalım. Hatta ben şöyle şunları da bir kırayım.
Gel bile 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 bile.
Gel gel gel.
<coughs>
Çıkar hepsini. Şimdilik geçici yerlerini koysan bunları. Koy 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 koy. Tamam. Gel hemen dışarı.
Gel bile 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 bile. Geldim abi.
Gel gel gel. Tamam. Bunlar şimdilik.
Aa Creeper arkanda, kaç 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 kaç.
Ne?
Arkanda Creeper.
Hayır.
Dikkat et.
Kaç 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 bekle abi.
Kaç.
Burayı burayı çek de.
Zarar vermesin. Arkaya gel lan yiyorsa gel. Bir saniye ben buna ok.
Ben sana gideceğim, sen de oradan git abi.
Okla. Mami. <laughs> Dur dur okla vuracağım.
Ya.
Oo çok kalabalıklar.
Direkt Creeper'da şey patlat. Aa Creeper de- şey öldürdü.
Pat. Bir saniye. Pat. Ben bu oku çok sevdim. Ben bu oku çok sevdim.
Aa.
Mami sana da değebilir ok.
Aa bunlar savaşıyor bak, bir diğerine vuruyor.
Bir saniye. Al sana. Al sana. <laughs> Ben bu oku çok sevdim Mami.
<laughs>
Arkadaşlar tavukları da geçici yerlerine koyduğumuza göre şimdi Mami ile kaldığımız yeri tamamlayacağız. Nereye? Aa, kim bana vuruyor?
Kim vuruyor abi?
Sen vuruyorsun değil mi? <laughs> Arkadaşlar şuradaki duvarı şu köşeye kadar getireceğiz.
Yok abi. <laughs>
Getirmeden önce şu fazlalığı şuradan alacağız. Mami işimiz çok. Şuradan şu duvarı getireceğiz bayağı bir.
Evet abi.
Şurası fazla oldu. Tamam. Şimdi inelim aşağıda ahırda düzenlenecek başka yerler Bismillah var mı diye bakalım.
Evet.
Burası size ait bir yer değil. Mami şunları bir çeksene.
Ortaya değil mi? Gel gel gel.
Evet ortaya al onları.
Gel böyle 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 gel işte.
Tamam.
Kapat abi, geliyorlar.
Kapattım tamam, gelemezler artık.
Aa çocuk yaptılar iki tane.
Çocuk mu? Pencereleri şimdilik kapatalım pencereleri.
Aynen.
Eee Mami girişlerini bak mesela şuranın girişi e, nerede olsun? Bu tar yok burada tar evet burada olsun, burada.
Abi hepsi girişi böyle karşıda olsun mu bu tarafta?
Burada olsun. Evet.
Hepsinin girişi öyle.
Evet ben de onu diyorum. Evet evet ortadan yapalım.
Tamam.
Tamam buranın girişi bir kat daha yükseltelim mi?
Şu çitleri kıralım abi.
Buranın girişi burası olacak.
Hem
Tamam. Mamicim bu buradaki hayvanların girişi buradan olacak. Yani buraya at koyacağız. Buranın kapısını koyar mısın? Çitten olsun, çitten olsun o da.
koyayım abi.
Mami buraya çit koy çabuk. Kaçamasınlar.
Koş koş çık orada. Çık çık çık.
Tamam çok güzel. Buranın girişi de böyle. Bence gayet güzel oluyor. Şimdi ineklerin girişini yapmamız lazım.
Evet abi.
Mami doldur burayı.
Geldim abi.
Doldur burayı.
O diğer kapı sende mi abi? Sende olmalıydı.
Hangi kapı bakayım? Bende kapı varmış evet.
Onu koy abi, sana gel.
Tamam. Hayvanlarımızın kapısı çok güzel. Arkadaşlar ahırın şu an yüzde doksanı bitti. Bu pencereleri ayarlamam. Aa bir saniye bir saniye.
Aa canavar.
Yabancı misafir var canım. Helal.
Öldürdüm abi.
Kapat. Mami şimdi pencerelerini ayarlamamız lazım.
Gel abi. Şu direkt sadece tarafa ayarlasak yeter.
Bence sağına ve soluna sadece koyalım yeter. Ne düşünüyorsun?
Tamam. Olur abi.
Geniş geniş bir şekilde sağına ve soluna koyalım pencereleri.
Tamam.
Hatta istersen bir kat daha genişledi. Alttan bir denesene mamicim nasıl duruyor.
Ha, alttan da deneyelim.
Böyle daha iyi oldu. Ha?
Evet evet.
Tamam kalsın böyle. Gel bakalım aynısını karşı yapalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ahırımız tamamlandı.
Tamam, güzel oldu.